Hepinize merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir sunucu tanıtımıyla sizlerleyim Bugün arkadaşlar size Rona Minecraft'ı tanıtacağım e, Mükemmel bir sunucu hadi tanıtıma geçelim Arkadaşlar bu arada biraz hastayım sesim garip geliyor olabilir Onu da kusura bakmayın geçmiş oturumunuzu da alırım Şu anda biraz sesim kısık onu da söyleyeyim Ama sıkıntı yok bu halde de video çekebilirim Evet arkadaşlar şu anda sunucunun spam kısmındayız Sunucuya girdiğinizde sizi şurada doğuruyor ve zıplayarak buraya gelebiliyorsunuz Zaten sistemi biliyorsunuz Arkadaşlar e, burada survival Actions ve bir dakika yok burası şu an soru işareti gösteriyor Survival varmış şu anda içinde oyuncu yok ama Ultra OP Skyblock ve MX Skyblock var Ben bugün size MX Skyblock'u tanıtacağım bu sunucudaki sağda şöyle gördüğünüz gibi sunucu IP'si yazıyor Sürümünü de hemen söyleyeyim 1.8 ile 1.19 arası her sürümüne girebiliyorsunuz bir sürü ee, sürüm var. Zaten hepsiyle girseniz oluyor. 1.8 ve üstü çalışıyor bu sunucuda. MX kabloya şöyle girelim. Burada 1.18'e 1.8 arası diyor burada. MX kabloya girdik. Girdiğimiz gibi bizi şöyle bir Discord sunucu tanıtımı karşılıyor. Ee, ve burada siteleri var. Daha fazlası için diyerek ee, bu siteyi yazarak siz de sitelerine bakabilirsiniz. Oradan herhalde item satıyorlar. Onları da alıp daha hızlı bir şekilde oyuna gelişebilirsiniz. Discord sunucusuna katılmak için buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan evet diyorsunuz ve sizi sunucu davetini atıyor. Gidip onların da Discord sunucuna katılmayı unutmayın. Ben de orada olacağım. Burada dediğim gibi zıplatma yeri var. Buradan zıplıyorsunuz. Şöyle bir e, size atıyor ileri. Burada bilgi kısmı var. MX Kablok bilgi kısmı. Yükseltmeler. Buradan e, sınır yükseltme var. Ada sınırlarını. Önemli bilgi var. Buradan en önemli bilgileri buradan veriyor size. Ve burada üye yükseltme var. Adanızın üye sınırınız sayısı size az geliyorsa buradan ücret karşılığı adı üye sınırınızı yükseltebilirsiniz. Yani adanıza alabileceğiniz arkadaş sayısı burada 5. Ama siz buradan yükseltebiliyorsunuz bunu. Vartlar kısmı var arkadaşlar. Göz atmak için tıkla dediğimizde burada bizi bütün vartları gösteriyor. Elit bölgesi, sezon, kasalar falan bütün hepsi burada var. Galiba özel taşı yakında gelecek diyor zaten burada yakında yazıyor köylü takas var. Buradan gidip hepsini e, bakabilirsiniz. Burada e, AFK kalarak para, para kasabildiğimiz bir yer var. Onu da göstereceğim size. Burada normal ve VIP kitlerimiz var arkadaşlar. Normal kiti alalım biz bir. Köylü kiti. Şu anda bunu alamıyorum. Ha, He, yet, e, her yetkiye göre farklı farklı kitler veriyor. Burada da size VIP alırsanız onun da kiti var. Rütbeler var burada arkadaşlar. E, ada seviyenize göre rütbe veriyor. Ha, bak anladım. Siz mesela burada Wither seviyesine geldiniz ada seviyesi olarak onun kiti verilecek size çok mantıklı Burada VIP bilgi var VIP'ler hakkında size bilgi veriyor buradan tıklayarak hepsine bakabilirsiniz RVIP artıya kadar bütün hükmeler var Burada ada paneli var ada panelinden sizin adanızla ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz Aday, adaya git adı oluştur falan hepsi burada adı sıralamanızı da görebiliyorsunuz buradan Arkadaşlar kurallar burada kurallara bakmayı sakın unutmayın yoksa ban yersiniz ya da mute giyebilirsiniz yani kurallara bakmadan oynamayın Market arkadaşlar buradan markete gidelim sanal market var burada Burada bloklar satılıyor işte o para birimleri ile bunları alabilirsiniz Yemekler var yemekleri de aynı şekilde buradan hepsini alabilirsiniz diğer kısmı Böyle gösterdim Ada uçuş marketi var. Buradan e, fly şurası satın alabiliyorsunuz. 30 dakika fly e, 1800 paraymış. Para birimiymiş. E, bunları da TL değil direkt böyle satmaları güzel olmuş. Para kazıp yani fly alabiliyorsunuz Çok güzel. Aynı şekilde çiftçi marketi ve minyon marketi var. Şöyle minyon marketine de bakalım. Heh, burada otomatik şekilde kasmaları için size e, işçiler veriyor. Bunları da alıp kendi e, kendiniz bir iş yapmadan bunları iş yaptırabilirsiniz. Mis gibi etkinlik takvimi var burada. Ee, Envoy her 24 saatte bir yapılıyormuş. Ejderha etkinliği saat 21.00. Envanter etkinliği de 20.00'da yapılıyor. Bu etkinlikler her gün oluyormuş. Yani her gün etkinlik olduğu için çok güzel olmuş bu arada. Ee, Bunlarda da bakabilirsiniz bakın mesela sağda yazıyor 2 saat 15 dakika sonra envo etkinliği varmış Komutları buradan öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar burada bütün komutları yazmışlar adanızla ilgili falan buradan da bakıp öğrenebilirsiniz Blok bilgileri var kırıktaş e, mesela ne kadar seviye veriyor adanız için buradan onu öğrenebiliyorsunuz mesela fener benim adama ne kadar seviye sağlar bunu burada öğren öğrenebiliyorsunuz e, Ada seviyesi kazarken bu da size yararlı olur Burada arkadaşlar banka var ee, xp'lerinizi ve oyun parasını burada saklayabiliyorsunuz çok güzel Sanal sandık da var burada slash chest gibi Bunu da buradan kontrol edebiliyorsunuz Burada arkadaşlar ronema coin alabildiğiniz şeyleri size gösteriyor ee, Şöyle göstereyim level blokları falan buradan hepsini alabiliyorsunuz Ya da diğer oyunculardan da alabilirsiniz ticaret yaparak Burada görevler var ana görevlerden böyle para kazanabilirsiniz ee, Mesela bu 500 lira veriyorum size Birinci görevi tamamladıktan sonra diğer görevlere geçebiliyorsunuz çok güzel İhale kısmında ihale başlatıp eşyalarınızı satabiliyorsunuz ve diğer ihalelerden e, diğer oyuncuların sattıklarını alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel zaten e, diğer sunucularda da vardı biliyorsunuzdur zaten. Burada çiftçi sistemi var bu da e, sizin yerinize çiftçilik yapıyor bu da kolaylaştırıyor işinizi yani bunu da alabilirsiniz. Minyonları zaten gösterdim market kısmından burada market kurulumuyla kurulumuyla ilgili bilgiler veriyor nasıl yapılacağını anlatıyor. Ee, ve para kazanabilmeniz için yolları burada yazmışlar çok güzel size oyunu öğretiyor arkadaşlar sonucu ee, burada yapabileceğiniz fanları da yazmış tamamen size öğretim amaçlı ve piyasayı da size burada yazmış ve sabitlemişler ee, sonucu çok fazla piyasanın oynamaması ve karışmaması için burada kendi sabitlemiş piyasayı Buradan arkadaşlar günlük ödülünüzü alabilirsiniz ben aldım bir tane şans bloğu verdi bize bunu da açacağız ve e, VIP alırsanız buradan VIP günlük ödülü de alabiliyorsunuz burada e, daha fazla bilgi için slash bilgi var iyi şeyle aynı NPC'si ile aynı görevi işliyor. bak Craft MX Skyblock Rooms'una hoş geldiniz Şöyle bir gidelim. Burada bir borsa NPC'si var. Buradan coin'leri, cüzdanınızı falan görebiliyorsunuz. Para para aha dur. işlem verdi. 87 çarpı 6. 480 400 520 abi yazdı benden önce yazdılar. Burada ihale var. İhaleyi zaten şurada göstermiştim. Etkinlik takvimi. Ha, oradaki bilgi NPC'sinde gösterdim her şeyin. Burada kendi özel NPC'si var. Buradan da onlara bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar kasalar var. Kasaları satın alıp açabilirsiniz. Çok güzel şeyler çıkıyor böyle. Sol tıklayarak ne çıkacağına bakabiliyorsunuz. Ee, ve kazanma şanslarını da ya yazmışlar. Yani yüzde şu kadar ihtimalle bu çıkabilir yazıyor. Burada da e, bir sürü bir sürü kasalar var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sunucunun aktifliği baya iyi toplam oyuncu 111 şu anda MX Skyblock'ta da 26 kişi var, OP SkyBlock'u da var ona da girip oynayabilirsiniz. Burada bir sıralama var en çok oynayan 10 kişiyi gösteriyor size Mario's birinci, böyle Ronema falan bir sürü kişi oynamış zaten daha yeni açıldı bu arada sunucu o yüzden saatleri Aldamin daha yeni açıldığı için ona rağmen çok fazla kişi var ve Herkes de oynuyor arkadaşlar. Piyasada dönüyor. Chat'te çok e, yazan da var. Oynayan var yani. Siz de gelip oynamayı unutmayın. Buradaki sıralamaya da girebilirsiniz. Buradan reklam alanına bir şey yazarak burada mesela gözükmesini sağlayabilirsiniz. Mesela ben buraya YouTube arası tutum yazdım da reklam yazarak. Para birimin varsa buradan reklam verebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar sezona göre size ödül veriyorlar. Çok güzel. Para kazanabileceğiniz bir sunucu burası. Ada sıralamasında en çok e, yapan kişi yani en çok ada, ada sıralamasında leveli olan kişi 150 lira kazanıyor ikinci 100 lira ve üçüncü 50 lira kazanıyor toplamda 300 lira size ödül veriyorlar MXK blogdan bayağı iyi bir sunucu sezon görevlisine tıklayalım bir sezon sistemi nedir size böyle e, burada 3 ay içerisinde e, ödül veriyorlar burada size bunu anlatmışlar e, nasıl katılırım da var buradan bakarak siz de katılıp bu ödülleri kazanabilirsiniz Bak, vakit nakittire bakalım burada afk kalarak para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. 30 dakika afk kalırsak e, Burada ne oluyor bir dakika bir daha bakalım Kazanacağım ödül 15.000'miş Ama e, başta girmek için 10.000 vermem gerekiyor Afk kalarak burada para kazanabiliyorum Şu an burada gördüğünüz gibi bir tane afk var Kuitse diye Bu da para kazanıyor burada arkadaşımız Burada ejder eventi var arkadaşlar e, 5 saat var şu anda başlamasınız. O yüzden şu anda katılamıyoruz ama siz geldiğinizde e, Her gün buna katılabilirsiniz Her gün oluyor bu etkinlikler Arkadaşlar bir adamız oluşturalım. Ad oluşturma dedik ve adamız oluştu. Böyle bize güzel bir tane tarla ile beraber geliyor. Ee, burada bakalım ne yazıyor. Bu ada artık senin. Dikkat et aşağı düşme. Ve burada hey lütfen beni öldürme diyen bir ineğimiz var. Ee, bize bir tane şans bloğu vermişti. Bunu bir açalım. Günlük ödül olarak. Bakalım ne geliyor. Ödül kazandım. 3 tane ne geldi? Şey geldi. Zümrüt geldi. 3 tane zümrüt kazandık arkadaşlar. Bunu da chestimize koyalım. Burada Skyblock generator var. A, jeneratör var. seviye bir shift artı sağ tık eşittir menü. Heh, buradan şimdi menüyü açtık. Jeneratör bilgisini burada veriyor size. Ee, otomatik kırma, eritme ve sandık size veriyor bu. Bunu da yaparak kendi işinizi, iş yükünüzü azaltabiliyorsunuz. Jeneratörünüzü buradan yükseltebiliyorsunuz. Otomatik eritmeyi yükseltebiliyorsunuz. Hepsini ayrı ayrı yükseltebilirsiniz. yükseltebilirsiniz, yani para vererek. Jeneratörü buradan da arttırabiliyorsunuz seviyesini, e genel seviyesini yani. Buradan jeneratör ayarlarını yapabiliyorsunuz. Oto eritme, oto kırma ve oto sandığı buradan açabiliyorsunuz. Hologram diyor bu hologram. Ha, şu üstteki yazıyı da kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan slash yazarak ada biyomlarını değiştirebiliyorsunuz. Ada kilidini açabiliyorsunuz. Warp'ınıza gelemiyorlar. Ee, warp'lar buradan e, warp'lara gidebiliyorsunuz. Kendiniz warp oluşturmak bildiğiniz gibi zaten. Alt gr artı 8'e basarak böyle ne yazıyorsunuz? Hoş geldin yazdım mesela. Bunu da alt gr artı 9'la tekrar atıyorsun. Ve Var oluşması lazım. Şu anda e, oluşmamasının sebebi ada levelimizin yeterli olmaması. Ben dedim neden oluştu oluşmadı? E, biraz ada leveli kastıktan sonra gelip burada var oluşturabilirsiniz. E, adasında hiçbir yol, hiçbir şey olmayan kişiler var açamasın diye yapmışlar gereksiz şekilde mantıklı ada leveli kastıktan sonra aynı bu şekilde yapıyorsunuz ve adanızı warplandırıyorsunuz Yani sizin adanıza gelebiliyorlar. Ada seviyemizi burada gösteriyor. Ve bir çete sağ yazalım. Gördüğünüz gibi bayağı konuşan var arkadaşlar. Şöyle tabuda göstereyim. Bayağı aktif bir sunucu. Burada sınırlar var. Sınırları genişletebiliyorsunuz. Şu anda küçük sınırlar. dediğim gibi para vererek genişletiyordunuz. Daha da fazla genişle genişletebiliyorsunuz yani. Ve oyun parasıyla yapıyorsunuz bunu. TL değil söyleyeyim onu. o yüzden gayet güzel. Pay to win değil. Arkadaşlar ben videodayken de iki 2 sunucuya girdi ha. Tesadüfen karşılaştık burada da e, iki ile iyi yazdı o da. <laughs> karşılaştık herhalde o da buraya video çekiyor. Sunucu böyleydi arkadaşlar gayet güzel bir sunucu gelmeyi unutmayın açıklamada e, sürümü ve IPC var zaten Disco sunucularını da koyacağım açıklamaya Gelmeyi unutmayın kendi Disco sunucum da var oraya da gelebilirsiniz e, Buraya gelip adı sıralamasını kasıp böyle ne bileyim sezonda işte sıralamaya girin para da kazanabiliyorsunuz mis gibi yani Gelmeyi unutmayın çok güzel bir sunucu e, Görüşürüz you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more